Baban hakkında bir kitap yazsaydın son cümlesi ne olurdu?
Çok inatçısın olurdu.
İyi ki senin oğlun olarak doğmuşum.
Allah ondan razı olsun derdim.
Satar tuza verirdim.
Seni çok özledim.
Babam zaten benim için sonunu gelmesini istemediğim bir kitap gibi. Onu çok seviyorum. O kitabı da yazacak olsaydım babama olan sevgilerimi, değerimi anlatmak isterdim.
Ona her zaman hayrandım.
Efsane muhtar Emrullah Diren olurdu.
Gaddar.
Süt almaya gitti ve bir daha geri gelmedi.
Lütfen beni artık Galatasaray maçına götür baba.
Senin sevgini bir kitaba sığdıramazdım baba olurdu.
Para.
Para.
Gölgen yeter.
Fedakar.
Çok büyük adamsın baba.
Keşke biraz daha ilgili olsaydı.
Kararlı ve istikrarlı.
Ee, babam hakkında bir kitap yazsaydım son cümlesi: İyi ki varsın baba, hakkın ödenmez.
Yani ikimiz de bunları hak etmedik yazardım muhtemelen. Başka da bir, yani muhtemelen ilk ve son cümlesi olurdu. Üstüne bir şey söylemezdim diye düşünüyorum.